Evvela sebep kavramını bir güzel anlayalım. Eşyayı, yani var olan her şeyi bir takım sebeplere bağlı olarak görüyoruz ya. İşte bu sebepler Allah'ın izzet ve azamet perdesinden başka bir şey değildir. Eşyayı sebeplere bağlayan bizzat Cenab-ı Allah'tır. Zira Allah'ın kudret ve büyüklüğü bunu gerektirir. Yoksa bu sebepler Allah'ın haşa yardımcısı değildirler. Yaratma işini kolaylaştıran unsurlar da değildirler, yaratmak için olmazsa olmaz şeyler hiç değildirler. Cenab-ı Allah isterse sebepsiz de yaratır. Bu hale göre Bediü's semavati vel ard, yani o göklerin ve yerin eşsiz, örneksiz, yok iken modelsiz ve ilk olarak yaratıcısıdır diye buyurulan ayeti kerime ile, her canlıyı sudan yarattık mealindeki diğer ayet arasında hiçbir çelişki yoktur. Elbette su da yaratılmıştır ve ardından o sudan nice nice canlılar yaratılmıştır. Sebepleri yaratan da Allah'tır, o sebeplerin sebep olduğu varlıkları yaratan da yine Allah'tır. Burada su gibi bir sebebin yaratılmış olmaktan başka bir meziyeti yoktur. Şimdi de işin mülk ve melekut tarafına bakalım. Kur'an-ı Kerim'e göre Cenab-ı Hak Malikül Mülk'tür, yani mülkün sahibidir. Hem dış yüzlerin hem iç hakikatlerin sahibi O'dur. Mülk ve melekut tabirlerini Bediüzzaman Hazretleri şöyle açıklar. Eşyanın görünen dış yüzüne mülk, iç yüzüne melekut denir. Bediüzzaman Hazretleri, eşyadaki bu iki yüzü aynanın iki yüzüne benzetmiştir. Aynanın bir tarafı renkli, bulanık ve mattır, diğer tarafı ise parlak, şeffaf ve güzeldir. İşte her şeyin mülk ciheti aynanın renkli yüzü gibidir. Biz insanların aşina olduğu, her gün karşılaştığı, alıştığı taraf bu dış yüzdür. Bu yüz, bin bir türlü hal ve tavırla karışıktır. İşte Allah'ın kudretine perde olan sebepler de bu yüzde bulunur. Aslında her şey doğrudan Allah'ın kudretiyle olurken, sebeplerin araya girmesi Allah'ın büyüklüğüne uygun düşen bir perdedir. Bu sebeple insanlar hikmetini anlayamadıkları bir hadise karşısında doğrudan Allah'a değil sebeplere yönelirler. Böylece Allah'ın kudretini sorgulama edepsizliğinden korunmuş olurlar. Bu da onun izzetine daha uygun düşer. Ancak burada çok dikkatli olmak gerekir. Sebeplere gereğinden fazla mana verip onları haşa Allah'ın yerine koymak büyük bir yanlıştır. Bu Allah'ın birliği hakikatine aykırıdır. Sebeplere ancak bir perde nazarıyla bakılmalı ve perde arkasında Allah'ın kudreti bilinmelidir. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi açıklarken Hazreti Azrail aleyhisselamın bir hatırasını şöyle nakleder. Cenab-ı Hak Azrail aleyhisselama ruhları alma vazifesini verdiğinde Azrail aleyhisselam şöyle der. Bu vazifeyi yürütürken senin kulların bana küsecekler. Cenab-ı Hak da hikmet diliyle şöyle buyurur. Senle kullarım arasına musibetler ve hastalıklar perdesini koyacağım. Kullarım şikayetlerini onlara yöneltecek, sana küsmeyecekler.
Bediüzzaman'a göre nasıl ki hastalıklar ve musibetler birer perdedir, ölümün mesuliyetini üzerlerine almışlardır, aynı şekilde Azrail aleyhisselam da bir perdedir. Ruhları kabzetmek vazifesinde dışarıdan bakıldığında merhametsiz gibi görünen bu halin arkasında hakiki bir güzellik vardır. Azrail aleyhisselam, ilahi kudretin bir memuru, bir perde hükmündedir. Zira ölümü yaratan bizzat Allah'tır. Eşyaların diğer yüzü olan melekut ciheti ise aynanın şeffaf yüzü gibidir. Bu yüz parıltılı, berrak ve doğrudan Allah'a bağlıdır. Burada hiçbir şey aracıya bağlı değildir. Her şey Allah'ın kudretiyle doğrudan yaratılır. Velhasıl Cenab-ı Hak hem mülk alemini yani dış yüzleri hem de melekut alemini yani iç yüzleri isim ve sıfatlarıyla bir anda idare eder, yaratır. Hem de zamanüstü bir surette.